Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok düşündüm, çok karar verdim. Dedim ki YouTube kanalımıza Efsaneler adı altında bir seriye başlayalım. Efsaneler adı altında ilk oyunumuz FIFA doksan dokuz. Niye efsaneler? Efsane olmalarının sebebi bu oyunların eski ve o zamanki o zamanlarda çok değerli oyunlar olmasından kaynaklanıyor. Bunları on beş dakikalık, yirmi dakikalık, yarım saatlik oynanış videoları yapılacak. Tamamen oynanmayacak, tamamen zaten sadece zevkine ol- olacak. Ha, eğer oyunlardan bir tanesi, bu oynayacağımız eski oyunlardan bir tanesi çok tutulursa belki bir seri haline getiririz. Ama diğer türlü dediğim gibi on beş dakikalık, yirmi dakikalık, otuz dakikalık oynanış videolarıyla beraber olacak. Efsanelere sizleri daha fazla bekletmeden başlayalım. FIFA doksan dokuzun çok iyi, çok değerli, çok iyi bir müziği vardır ama teliften dolayı onu koyamıyoruz. O yüzden bu arada Beşiktaş'ı geçtim ben. Tabii ki Galatasaray Arsenal maçı yapacağız. Oyun biraz hızlı olsun. Tabii ki ben bir Galatasaraylı olarak Taffarel, Hakan, Vedat, Filipescu, Suat, Popescu, Tugay, Arif, Hacı, Hasan, Ha-, Hakan Şükür. Galatasaray'ın on biri. Arsenal'de de David Seaman, benim hatırladığım oyuncular. Patrick Vieira, ee, Thierry Henry, Dennis Bergkamp. Bunlar bizim çocukluğumuzun şimdiki futbol, futbolculardan daha değerli futbolcular. Diyoruz. Harika bir çalım. Ah be. İyi kesemedik. Şimdi ah. Gol mü? Dur oğlum. Ha. Bu arada e, bu arkadaş Hasan Şaş olması lazım. Hasan Şaş'ı doksan dokuz, iki bin. Yanlış hatırlamıyorsam bir de FIFA iki bin bir. Bunları da oynayacağız. Hasan Şaş esmer olması lazım. Esmer renkli. Eğer sarı kart verirse ki vermedi hakem.
Hadi oğlum. Şimdi aldın. Tamam. Geçti içeri. Vuruş. Direkten döndü. Kaleci çıkarttı, direkten döndü. Yani kim vurdu bilmiyorum. Çünkü eski oyunlarda bu isimlik yok maalesef. Ya da varsa da ben ayarlamamış olabilirim. Ona hemen bir bakalım. İsimlik var mıydı? Ben isimlik yok diye hatırlıyorum ama isimler ee, numara numaralar numaralar var. İsim var mı? İsim. İsim var mı? Valla ben isim göremedim. Bu arada amatörde oynuyorum arkadaşlar. Amatörde oynamamın sebebi bu oyunlar çok eski. Şimdi video çekiyoruz. Durduk yere de zorlanmayalım. altı numara kim bilmiyorum. Bu Hakan Şükür olması lazım. dokuz numara. Hasan girdi araya. Hakan. Hakan gidiyor. Hakan geçemedi. Bu Okan Buruk olması lazım. Okan ya da Suat. Hasan. Aman diyoruz. Aman diyoruz. Dikkat edin. Arsenal bu. Aman Taffarel. Taffarel. Taffarel Galatasaray'a gelmiş en iyi kalecidir. Ama Muslera geldi. Yani Muslera gelene kadar en iyi kaleciydi bu arada. Mondragon da iyi bir kaleciydi ama bana göre ah lan gol be. Kim attı? Arif. Arif Erdem. altı numara. Doğru. Tamam. Bu arada e, ne diyordum? Mondragon da iyi bir kaleciydi ama yani bir Taffarel ya da bir Muslera bence değil. Ama iyi bir kaleciydi. Allah var. Liverpool maçında harika kurtarışlar yapıp bizi gruptan çıkar, gruptan mıydı? on altıdan mıydı? Şimdi o kadar hatırlamıyorum ama da. Yani fark yememizi engellemişti diyeyim. Yine Hakan vuruyor kaleci David Seaman.
Efsane kalecilerden. Arkadaşlar sizler de yorumlarda Galatasaray'ın kalecilerini ve gol! Sukur. Güzel. iki sıfır yaptık. iki sıfır olsun, bizim olsun. Hacı, on numara Hacı. Farel. Sakinliğini koruyor Tapo. İlk yarı bitti. iki sıfır. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet. Bu arada biz bu oyun, bizim zamanımızda bilgisayar yoktu. Yani vardı ama herkesin evinde o yoktu yani, öyle diyeyim. Ah be. Bir arkadaşımızın bilgisayarı vardı sadece. Biz beş altı kişi toplanır. O arkadaşımın evinde FIFA doksan dokuz oynardık. Worms oynardık. Bizim çocukluğumuzun oyunlarından. Worms Armageddon vardı. Onu oynardık. Ee, bir de Sims bir vardı galiba. Evet, Sims bir vardı. Sims bir oynanırdı. Ha, bilgisayarda başka oyunlar da vardı ama arkadaşımda, arkadaşımızda onlar vardı. Biz ondan yararlanırdık. Diyeyim. David Seaman. Bu Henry olması lazım. Thierry Henry. Evet. Şimdi Şukur. Şukur gitti. Verdi pası Hasan. Hasan ve gol. Es, saçlı Esmer Hasan. Hasan Sas. Orada toprağım diye demiyorum ama Hasan Şaş gerçekten çok iyi bir futbolcuydu. Emre Belözoğlu mu? Aa! Direkten döndü. İnanılır gibi değil. Burada kaleciye bu oyunda kayılabiliyor arkadaşlar. Kırmızı kart görebilirsiniz. Diğer FIFA'da olmayan özellikler bu oyunda her şey var. Bir de yanlış hatırlamıyorsam ya bundaydı ya iki bin iki bin birde ee, bir faul zamanında şey yapılıyordu. Bir tuşa basıp el kol hareketi yapılıyordu ama hangi tuşla yapılıyordu onu hatırlamıyorum. Hakem kırmızı kart görüp verip seni oyundan atıyordu. Hareket yaptığın için. Hasan Şaş dört sıfır.
Hasan attı. dört oldu. Hadi bakalım. Devam. Yine Hasan. Hasan gidiyor. Hasan girdi içeri. Hasan. Hasan orta içeri. Ah be. Fazla bastık. Ben Korkmaz girdi araya. Şimdi Hasan. Hasan. Hasan yine girdi içeri. Emre. Emre Belözoğlu olması lazım beş numara. Dur bakayım. Oyuncu değişikliği yapabiliyor muyuz? beş numara kim abi? Aa, Popescu'ymuş beş numara. Hemen bir oyuncu değişikliği de yapalım. Ergün Pembe'yi bir görelim. Ergün Pembe'yi. Suat'ın yerine girsin. Normalde orada oynamaz ama. Yani sırf herkes oynasın. Bülent Korkmaz buradaymış. Tam Bülent'i Vedat'ın yerine. Vedat İnce Efe. Ee, diğerleri kalsın ya. Gerek yok, tamam. Bu arada Emre, Emre bundan bir sene sonra geldi galiba. Şey, altyapıdan çıktı galiba. Galatasaray alt, altyapılı futbolcudur Emre Belözoğlu. Çok iyi geldi. İçeri Hasan. Hasan vuruyor, kaleci David Seaman. Hasan Şaş. Vuruyor ve gol. İnanılmaz bir gol. Hasan Şaş topukla attı galiba. Bir daha izleyelim. Aynen. Böyle topumsu topuğumsu vurdu. Yine Hasan girdi içeri. Hasan. Orta içeri. Popescu. Ah be. on yedi şut çekmişim be. Utanmazlar. La amatörde oynuyoruz. Popescu. Valla ben beş numarayı görünce Emre Belözoğlu zannettim de Popescu'yu. Popescu niye orta sahada oynuyor da? Arsenal beş tane şut çekti be. Ve Galatasaray beş, Arsenal sıfır. Güzel, zevkli bir oyun. İğlenmek isteyen arkadaşlar için on numara beş yıldız. Bir maç daha yapalım. Sizleri kırmayalım. Bir maç daha yapalım. Bu arada şey var mı? Başka Türk takım var mı? Beşiktaş var. Fenerbahçe var mı? Fenerbahçe maalesef.
Panathinaikos falan var. Beşiktaş Galatasaray maçı yapalım. Bence aynen. Bir, bir Beşiktaş Galatasaray maçı gider. Evet. Fevzi, Tayfun, Alpay, Recep, Sinan, Mehmet, Letkovic. Devamını okuyamadım. Beşiktaş'ı okuyordum. Galatasaray'ı bir önceki maçtan biliyoruz. Hadi bakalım. Popescu ve Hakan maça başladı. Hakan boşa götürdü. Beşiktaş tehlikeli geliyor. Mehmet Özdilek. Kaleci Fevzi. Fevzi abi. İkinci şut. Beşiktaş kalesine dakika sekiz. İnanılmaz girdi Popescu. İnanılmaz bir orta saha mücadelesi. İki takımdan. Hasan aldı. Hasan Şaş. Kaptırdı. Şifo Mehmet. Hakan, Hakan girdi. Hakan Ünsal. Vallahi sallıyorum arkadaşlar. Kadroya göre söylüyorum. Ama şu sarışın Şifo Mehmet oynaması lazım ya. Letkovic de olabilir. Bilmiyorum da. Şifo Mehmet de olabilir. Vuruyor kaleci Fevzi. Korner. Vuruyor kaleci Fevzi. Popescu vurdu. Yine vuruyor kaleci, defanstan çeldi. Bir vuruşta. Kaleci Fevzi. Popescu üst üste deniyor kale. Hasan. Sen bu maç çok etkisiz. Vedat İnce Efe faul yapıyor. Kart çıkmadı.
Popescu. Kaleci Fevzi. Bu arada e, takım kontrolü yapabiliyor muyuz? Heh, şöyle şöyle olalım. Şöyle olalım, tamam. Çünkü gole gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Oyuncular hep tek kalıyor. Evet. Hemen bir daha açalım. Eski oyunlarda ne yazık ki böyle hatalar mevcut. Ee, ona gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ben sesi çok fazla ayarlıyorum ama ona rağmen herhangi bir kayıt işlemi tutmuyor mesela. Şimdi tekrar ayarlayacağım izninizle. Çünkü tek maçta bırakmak istemiyorum bunu. Eski oyunların böyle sıkıntıları olabiliyor. Tabii bizim kullandığımız sürüm çok farklı. Stadyum. Stadyumu ne seçelim? Paris. Ali Sami Yen olması lazımdı galiba. Vardı diye hatırlıyorum ama evet. İstanbul'da geçiyor. Eski Ali Sami Yen. Hadi oğlum. İstanbul. Eski Ali Sami Yen arkadaşlar. Galatasaray'da devam. Şimdi ben bir bir dakika. Şunu alayım. Tamam. Tek maçta bırakmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden tekrar aktık oyuna. Şimdi geliyor, vuruyor, direkten döndü. Kim vurdu bilmiyorum. Ama Popescu diye tahmin ediyorum. Popescu sürekli... Aa yok, Popescu soldaymış. Kim o zaman bu? Ah be. Neyse, gol atarsa anlayacağız. Bu numaraları ezberle, yani numaraları ezberleyebilirsin. Ona göre bir bakarsın kim olduğunu da. Hasan vurdu. Ah. Fevzi son anda. Aa vurdu. Vuramadı la.
Aman aman. Pap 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 pap. Aa, geçmedi de. Geçmedi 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 geçmedi. Fevzi alır. Popescu Fevzi. Popescu Fevzi. Fevzi bütün topları kurtarıyor. Yanlış hatırlamıyorsam, şimdi kendisine ayıp olmasın. Beşiktaşlara da ayıp olmasın. Ben öyle hatırladığımı düşünüyorum da o yüzden yanılıyor olabilirim. Ee, Kova Fevzi diye biliyordum lakabını. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam da kusura bakmasınlar, ben çocukluktan kalma o şekilde hatırlıyorum diye biliyorum. Ama bizim maçta dünyaları kurtarıyor Fevzi. Şimdi Hakan gidiyor. Hakan, Hakan, Hakan bir daha geçemedi. Hakan nereye attın oğlum onu? Geç Hakan. Haydi oğlum. Ah. Evet. Hakan vuruyor. Ah be. doksana gidiyordu top. Ulan. Hasan dokundu topa. Hasan. Hasan Şaş. Orta içeri. Popescu ve gol. Popescu mu? Hakan Şükür mü? Hakan Şükür. bir sıfır öne geçtik. Galatasaray'la. Hakan gidiyor. Hakan yatarak kayarak vurdu. iki sıfır. Böyle bir e, gol atma şekli de vardı. Onu hatırladım. Yerden kayarak köşelere doğru atıyordum.
Ve maç başladı. Pescu. Hakan gidiyor. Hakan. Hakan değil o. Suat ya da Tugay. Hakan girdi içeri. Hakan ah. Kimse yok. Kimse yok. Kime attın kimse yok. Beşiktaş en azından bir gol istiyor. Çupo Mehmet. Ah. O Mehmet topu iyi taşıdı. Zenci kim ya? Yayı. Şimdi gidiyor Hakan. Hakan. Ah. Lay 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 lay. Ne yaptım be? Şimdi gel bakalım Hasan. Hasan aldı topu götürüyor. Hasan. Hasan. Kanka kimse yok. Ben tek başıma mı oynayacağım? Kimse yok abicim ya. Oo, oo. Vallahi Beşiktaş sallıyor bir tane. Faul, faul, faul. Bak. Bak şöyle yapalım. Şöyle biraz havaya. Ah be. İstediğim gibi olmadı. Şimdi Hasan sıyrıldı. Hasan gidiyor. Hasan. Hasan bir çalım. Hasan vuruyor ve gol. üç sıfır. Hasan şaşırttı sevgili seyirciler. üç sıfır oldu. doksan dokuz yılında spiker anlatım tarzları öyleydi. Belki daha eski anlatım tarzları da olabilir. Ama doksan, doksanlarda da böyle diye hatırlıyorum. Vuruyor sevgili seyirciler ve top ağlarda. Aslanlar üç sıfır önde Kartallara karşı. Hakan geçti. Hakan vuruyor ve dört sıfır. Hat-trick yapıyor. Hat-trick kahramanı. sekseninci dakika Hakan Şükür.
dört sıfır oldu sevgili seyirciler. Şimdi bu kim bilmiyorum ama Hasan aldı. Hasan gidiyor. Hasan vuruyor ve beş sıfır oldu sevgili seyirciler. beş sıfır. Arif'le birbirlerinin ayaklarını tutuyor. İlginç bir gol sevinci. Yankov oyundan çıktı Beşiktaş'ta. Kim girdi? Gökhan. Gökhan girdi. Gökhan hangi Gökhan acaba? Bu oyuncuların birçoğunu unuttuk biz bu arada yani. Hep çocukluğumuzun oyuncuları bunlar. Ah. Altıncı gol için saldırıyor Aslanlar. Kartallar izin vermiyor. Aslanlar orta sahada büyük bir mücadele. Şimdi. Ah be. Ve Kartallar sıfır, Aslanlar beş, Beşiktaş sıfır, Galatasaray beş. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, yapacağımız ilk oyunun ilk seri FIFA doksan dokuz. Bundan sonra daha klasik oyunlar da olacak. Efsaneler bölümü diye bir playlist oluşturacağım. Bu efsanelerin içerisinde bu oyunları bulabilirsiniz. Eğer, o, tekrar söylüyorum, bu oyunlarda istediğiniz, belirlediğiniz bir oyun olursa bunun üzerinden bir seri çekilir, seri yapılır arkadaşlar, dostlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni oyunlarda, yeni maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.